Mustafa Bey'i de yakaladım biraz önce.
Ha, iyi, iyi.
Evet. Bu yaptığı ne?
Bu seni kavurma işi.
Kavurma.
Evet.
Ee,
Bunun ortasına et kavurması koyulur.
çünkü daha önceki sinileri hep ben düz görüyordum.
Buna da pilav koyulur.
Eskiden
Bunlar düz yapıyor, buna et olacak.
eti dolduruldu.
Buna da pilav, yani pirinç pilavı.
Farklı pilav.
Yani buna yapılan cacık, nohut, böyle.
Ee, bu, bu model yeni mi çıktı? Eskiden var mıydı?
Bundan elli sene evvel babam yapmıştı.
Ha, bu modelde vardı. Ee,
Var. Onun büyüğünü yapmıştı.
bu saç mı nedir?
O da saç, et kavurması, saç kavurması.
Et saç kavurma.
Ha, bu da saç kavurması geçiyor.
Kavurmalı. Bunlar da dekoratif herhalde, süsleme eşyalar.
Bunlar dekoratif, bunlar işte Hitit vardı, bunlar da sunumluk, bunlar da etli pilav koyuyor.
Evet. Ee, Mehmet Demiröz bakır e, ustası. Aynı zamanda dernek başkanısın galiba.
Ne?
Buranın başkanısın.
Başkanlık bıraktım ben.
Başkanlığı bıraktın ama millet seni başkan olarak biliyor.
İki bin, evet. İşte vallahi şey yapmayın yani, başkan söylemesinler.
Tamam, başkan olarak söyle.
yirmi iki ne de yirmi ikide yapma, genel kurula girmedim.
Bu bıraktın. Anladım. Bu figürlerin adı ne? Hayat ağacı mı?
Bunlar hayat ağacı oluyor, desem oluyor, bunlar artık zamanında yani bizim babamızdan bundan öğrendiğimiz desenler yani.
E, pilav e, tabağı desenli ama hayat ağacı gördüğüm kadarıyla.
Ayaklı bile.
Ayaklı böyle yanmasın diye değil mi? Sofra yanmasın diye.
Tabii tabii tabii.
Sofra yanmasın diye ayaklı.
Daha çiğ köfteler yani bu Hitit vazodur.
Aa, Hitit vazosu, Hitit vazosu. Hitit vazosunun özelliği ayaklı olması herhalde. Üç ayağı var.
Üç ayağı bir çömlekten müzeden alınmış.
Evet.
Yani yapacak usta da kalmadı şimdi.
Ee, tek parça değil mi? Tek parça.
Tek parça, hep tek parça.
Tek parça. Kaynak yok, lifon yok. Hitit vazosu.
Bunun özelliği bu orantılı olması hepsinin yani.
Evet, orantılı bir şekilde.
El emeği olduğu halde orantılı çıkması.
Ama keşke buralara da desen koysaydılar, desen.
Daha koyulacak, daha çok iş var bunun.
Ha, bu daha yeni yapılıyor.
Çok iş var daha bunun.
He, yani desenli olacak. Buralarda e, Hititlere ait belki e, figürler olacak. Çok güzel bir görünüm olacak.
O çiğ köfteler yani.
Çiğ köfte legeni olmazsa olmazımız zaten Urfa'nın.
Yani Urfa'nın olmazsa olmazı.
Evet. Çiğ köfte legeni var. Ondan sonra saatler. Bunlar son dönemlerde moda oldu.
Her son dönemlerde. Bakır mutfak eşyasından tuttuktan sonra sonra bu da çiğ köfteler geldi.
Evet. Çiğ köfte legeni. Bunlar da e, kıymetli izleyicilerimiz hem köfteye tat verir hem rahat yoğrulur.
Bu aş, aş tavası, kazan kebabı işte bunlar.
E, bu da kazan kebabı için tava. Ama kulpu yok bunun.
Daha bitmemiş daha.
Ha, buna kulp da takacaksınız.
Bitmemiş daha.
Ha, bitmemiş işçiler.
Bu hem kırmızı hem e, beyaz bakırı bir arada mı işledin?
Yok, kalaylatım bitmiş, kalay yaptırdım.
İçi beyaz. Şimdi kırmızı e,
Kırmızı en bittikten sonra kalay yaptım. Beyaz oluyor, evet.
kalay olunca içi beyaz oluyor.
Eşi beyaz oluyor, evet.
Hmm. Evet. Bunun adı ne? Bu, bu tezgahın adı ne?
Bu sindan diyoruz, sindan. Bu bizim yani meslek dalında sindan diyoruz. Buna örf diyoruz, buna niyene diyoruz. Her şeyin hacetinin bir ismi var.
Oo. Kaç tane, kaç tane eleman yetiştirdi? Kaç tane yetiştirdi?
Eleman yok. Kardeşim yanımda, eleman yok.
Hiç yetiştirdi.
Bu da bunları yapamıyor.
Kardeşim yetiştirdi. Bu kardeşiniz mi oluyor?
Kardeşim de bunları yapamaz yani.
Evet, maşallah.
Yani bu elindekilerin de gelip falan yapamaz. Bu güzel şartı.
Hmm. Hmm. Bunun fiyatı ne kadar şimdi?
Hı?
İzleyici bunu almak isterse ne kadar bunun?
üç bin beş yüz lira yani.
iki bin beş yüz lira.
üç bin, üç bin beş yüz.
üç bin beş yüz. üç bin beş yüz T L kıymetli izleyicilerimiz. Tabii yüzü fırfırlı biraz, kırk olursa fırfırlı biraz. Evet. Elinize sağlık.
Hı?
Dedim eline sağlık.
Sağ olasın. Mesela